Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugünkü otoban testi konuğumuz 2023 model Citröen Berlingo. Biliyorsunuz bu aracın ayrıntılı olarak çok güzel bir tanıtımı, sürüş testi var. Bu testte anlatılanlar sizi tam olarak yeterince araç hakkında bilgi sahibi oldurmadığını düşünürseniz o testi muhakkak izlemeye sizi beklerim. Çünkü orada yakıt tüketimi, fren performansı, yol tutuşu, iç hacmi, ne kadar yük alabiliyor, işte sürüşü, oturuş pozisyonu, her türlü malzemesinden vesaire her şeyinden bahsettik arkadaşlar. Bu otoban sürüş testi olacak arkadaşlar. Ara hızlanmaları vesaire gördüğünüz gibi çok azıcık gaza dokunuyorum. Araçta iki kişiyiz ama şöyle bir şey var. Arka koltuklarımız yatırı, malzeme dolu. Bagajımız neredeyse kapanmayacak kadar dolu. Zaten videoda da görmüşsünüzdür test tanıtımında. Yani ne kadar dolu olduğunu siz de şahit olabilirsiniz. Arka koltukta da yatırdım ekstra. Yani araçta 250 kilo civarında bir ekstra şu an yük olduğunu söyleyebilirim. Yakıt tüketiminden kısaca bahsedeceğim. Araç daha 1173 kilometrede, rodajını yeni bitirmek üzere. 1500 kilometrede biliyorsunuz. Yani 1000 kilometrenin üstünde genelde rodaj tamamlanır. Rodajını yeni yeni bitirmek üzere. Şöyle söyleyeyim. Uzun yolda arkadaşlar şu an mesela sakin sakin böyle sürersem bu şekilde. Bakın 7. vitese attı kendini. İşte 90-100 arası gidersem 4 litreleri görebiliriz. Ama işte tek kişi binersem böyle 90-90 klima kapalı 4, 3-8, 4'leri falan görüyor. Eğer yüklü binersek, mesela ben 4 kişi bindim, uzun yola gittim. 300 kilometre kadar bir yol yaptım otobanda. Şöyle söyleyeyim, 4 kişi, klima açık, bagajım gene doluydu. 5,5 yaktı. Şehir içi genelde sıfırladım sadece ilk kullanılırken, rodajdayken araba ilk sadece 500 kilometre şehir içi kullandım aracı. 6.7 idi ortalaması. Yani yakıt tüketimi olarak ben aracı beğendiğimi söyleyebilirim. Kesinlikle yakıt tüketimi gayet başarılı. Devir oranlarından bahsedelim arkadaşlar hemen size. Şuradan bir yolun müsait olmasını bekliyorum. Yarım gaz arkadaşlar, öyle dip gaz falan değil. Hemen tamam. 110'la gördüğünüz gibi 2000 devirle gidiyoruz. Yol sesi olarak kesinlikle hiçbir şey yok. Bakın rüzgardan etkilenme kesinlikle yok. Arabanın direksiyonu gayet ağırlaştı. Bu arada elektrik destekli ticari bu araç. Örneğin bir Doblo, Fiorino, işte ne bileyim standart bir işte Courier'la kesinlikle kıyaslamayın. Bu aracın direksiyonu elektrikli arkadaşlar. Elektrik desteğine sahip. Yani bir SUV, otomobil konforu neyse direksiyonda size onu hissettiriyor. Bakın yalıtımı gayet başarılı. Şu an rüzgar sesi yok. Yol sesi yok. Hafif bir homojen tabii lastiklerin yuvarlanma sesi var ama çok normal.
Kesinlikle rahatsız etmiyor. Motor sesi kesinlikle gelmiyor. 1.5 BlueHD'nin zaten hiç sesi çıkmıyor. Ama performansı süper. Ara hızlanmaları süper. Gördüğünüz gibi 110 ile 2000 devirde gidiyoruz. 112 ile 2000 devir. Şu paralı yola çıkınca arkadaşlar biraz daha hafifleyeceği için trafik, o zaman size performansını göstereceğim. Şu an çok trafik olduğu için performansını göstermeye, riske atmayı trafiği düşünmüyorum. Şerit değiştirme tepkileri nasıl derseniz, şöyle iki el tuttuğum zaman mesela şu an gayet mesela şerit değiştireceğim şöyle şu aracı geçince. Bir kenara geçeceğim. Sonra mesela ani şerit değiştireceğim birazcık. Arkamda kimse yok. Bakın şöyle kırdığım zaman araç yola yapışıyor. Bakın geri girdim şeride. Esnemiyor kesinlikle. Hafif yatmaları sert viraj döndüğünüzde hissedebiliyorsunuz ama Michelin lastikler gerçekten işini çok iyi yapıyor. Araba bildiğiniz yola yapışıyor. Şu an şöyle söyleyeyim, sinyalimi kapatayım. Sinyal sesi de bu arada çok güzel Fransız grubunun. Yani eski nesil Citroen'lerle bu aracın kesinlikle alakası yok. Yani Laçka, yani dağılıp giden işte kafadan kayan bir araç kesinlikle değil. Gayet yola çok güzel oturduğunu söyleyebilirim. Yalıtım olarak da şöyle söyleyeyim. C segmenti ortalama bir araçla denk olduğunu söyleyebilirim. Örneğin bir Egea'nız, Megane'ınız varsa işte onlardan buna geçecekseniz yalıtımı sizi tatmin eder. Gayet sessiz bir araba dersiniz. Fakat burada E segmenti bir otomobil yalıtımda beklemek yanlış olur. Veya örneğin bir C5 Aircross veya 3008 kadar sessiz değil. Ama günümüzün standartlarında gayet sessiz de olduğunu söyleyebilirim. Şu an 100 ile gidiyorum. Gayet rahat bir şekilde koltuk yan destekleri beni tutuyor. Baldırlarımı dolduruyor. Zaten ayrıntılı testte koltukların neden bu kadar konforlu yapıldığını, diğerlerinden farkını hepsini anlattım. Advanced konforuna da dahil olduğunu Citroen'in bu aracı bahsettik. O yüzden onu izlediğinizi düşünüyorum. Yani burada da kısa bahsetmek gerekirse koltukları rahat olduğunu söyleyebilirim. Direksiyonu ağırlaşıyor dediğim gibi. Ara hızlanmalar yokuşta düşmüyor kesinlikle. Performansta bir düşüş yok. Top speed'i kaç derseniz 200'ü deviriyor. H lastik olduğu için üstünde 210'a kadar bildiğim kadarıyla H lastikler. O yüzden ben 200'ün üstünde gitse bile denemem şahsen. Bunu da söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey var. 200 civarına kadar bu araç sorunsuz bir şekilde götürebiliyor. Ve öyle bir dengesizlik, bozukluk da yok. Bakın. Rayda gider gibi gidiyor. Ok gibi gidiyor tabiri caizse. Aynalar mesela uzun yolda yeterince görüş açısına sahip. Şu orta ayna biraz küçük sadece. Onun harici bir sorun yok. Yani bu araç tam böyle hem uzun yola hem şehir içi kullanımına uygun bir araç olduğunu söyleyebilirim. Alt devirde zaten yürüyor. Öyle gereksiz bağırtmanıza hiç gerek bile kalmıyor. Yalıtımı da çok güzel arkadaşlar. Yani rakipleriyle kıyaslayınca fiyat performans açısından örneğin bir Toyota proace City mi, işte bu mu veya Berlingo mu işte veya Rifter mı ya da ne bileyim işte Fiat Doblo gelecek şimdi ülkemize yeni kasa.
Yani o mu derseniz, yani hangisi mantıklıysa onu almanızı tavsiye ederim. Yani bu grubun zirve noktası Rifter. O yerden 18 santim yüksekliğe sahip. Bunlar 16 santim. Ha, bunlar biraz daha yere yakın olduğu için rüzgardan az etkileniyor. Hani daha sportif hissiyat olduğunu söyleyebilirim. Bakın otoban atlamalarından geçiyorum. Amortisörler çok güzel emiyor. Hiçbir şekilde direksiyonda rahatsızlık yok. Gayet oturuyor. Ama tabi burada bir BMW sıkılığı direksiyonda kesinlikle yok. Zaten olmasını da beklemiyorum bu arada. Yani ama rahat böyle, yani 40'lı 50 yaş civarı. Gençlerin de ilgisini çeker. Ben size söyleyeyim, yani bir genç insan da bu arabayı çok rahat bir şekilde kullanır. Koltuğu rahat. Böyle akıcı bir şekilde gidebiliyorsunuz. İnsan yol yapmak istiyor yani, kesinlikle yormuyor. Yani Citröen gerçekten konforlu bir araba yapmayı başarmış. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde atlayıp gidebiliyorum. Araç yolda akıcı gidiyor. Öyle kesinlikle yormuyor. Azıcık gaza ayağınızı gösteriyorsunuz. Araç çok rahat akıp gidiyor. Yani görüş açıları da ferah olduğu için hiçbir sorun yok. Bu arada rakipleriyle kıyaslamasına geri dönersek Rifter bu grubun zirvesi. Ardından Berlingo geliyor. Hani ardından da diğerleri. Mesela Combo ucuza çok donanım sunuyor. Toyota bilmiyorum, herhalde uzun garanti veriyor ama gerçi bu araçta da uzatılmış garanti var. Ufak bir fark verdiğiniz zaman zaten size o farkı kapatıyorlar. Yani Toyota'yı bilmiyorum ne artısı var. Siz biliyorsanız yazarsınız. Yani bu grubun ben sıralamasını şöyle yaptım. Rifter, Berlingo, Combo, proace City. Bana göre sıralama böyle. Size göre değişebilir. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sizce hangisi daha iyi? Yani bu araçlarda fiyat performans açısından hani en mantıklısı hangisiyse onu almanızı tavsiye ederim. Berlingo'nun avantajı koltukları daha farklı, rahat. Ve arkadaşlar tipi, ön tasarım benim bu aracın çok hoşuma gidiyor. Tasarım olarak bu araç gerçekten bence daha güzel. Yani iç kısmı da zaten diğerlerinde Rifter'la Combo'yu hariç tutuyorum. Diğerlerinde de Berlingo'nun göstergesi, Berlingo'nun direksiyonu var. Yani diğerleri de Berlingo'dan iz taşıdığını söyleyebilirim. Konsol mesafesi yüksek ama çok yüksek değil. Ortalama yüksekliğe sahip. Kaput gözüküyor. Oturuş açısından hiçbir problem yok. Ara hızlanmalar, motor performansında hiçbir sorun yok. Mesela yandan araba geçince kesinlikle etkilenmiyor arkadaşlar. Yani böyle gittiğinizde 100'le mesela gidiyoruz şu an kaç litre yakıyor? 4.7 yakıyoruz mesela, 110 civarı gidip şu an 4.5 falan yakıyoruz. Yani bu araçta çok rahat uzun yolda 4 litreleri görebilirsiniz. Bakın yokuş çıkıyoruz. Hiç gaza basmıyorum. Performansında düşme yok. Şu paralı yola geçince zaten biraz daha rahatlarız arkadaşlar. Biraz performansını gösteririm olmadı ben size. Yani şu an mesela yokuş çıkıyoruz. Hafif ayağımı gaza koydum. Gördüğünüz gibi 5.9, 5.7 o araya çıktı. Ama hiç düşmeden gidebiliyorum. Kesinlikle sürücüsünü yormuyor. Otoban atlamalarında vesaire çok rahat gidiyor. Bakın hiç gaza basmıyorum. Şöyle ayağımı gösterdim. Araç rodajda daha bu arada motoru açılmadı kesinlikle. Ama gene de hiç düşmeden gidebiliyor.
Motor performansı 1.5 Blue HDI'nin bu arada testinde ağırlığını söylemiştim ama 1500 ruhsatta yazan 1500'ün üstünde bir kiloydu. Yani 1500'e 1600 kilosu bir kilo arası bir ağırlığı vardı. 1560 mıydı neydi? Yanlış olmasın. Ben yorumlara yazarım onu size. Şimdi siz görmüşsünüzdür. Yazmışımdır ben onu. Videoya yazmışımdır. Ama gene de iyi gidiyor. 250 kilo yük. Nereden baksanız yakıt. Ivır zıvır derken 1.8 ton civarı şu an yükle bu motor bu arabayı uçuruyor diyebilirim. Ara hızlanmaları falan çok başarılı aracı. Kesinlikle. Paralı yola geldiğimiz için arkadaşlar yandan esen rüzgar burada çok olacaktır. Bunu da hesaba katalım. Ama gene de araç hiçbir şekilde etkilenmeden gidebiliyor. Ben bu aracın yalıtımını 130 kilometreye kadar çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bakın yokuş çıktık, araba hiç düşmedi. Araba hiç düşmeden gidebiliyor. Şurada çok karanlık olmuş. Şöyle basalım azıcık. Sıyrılalım. Kamyon bayağı bir duman atıyormuş. Yani şu an 130'la gidiyorum bakın. Rüzgar sesi rahatsız edici bir rüzgar sesi yok. Gelen çok doğal yani, bu normal. Ama siz benim duyduğumdan daha fazla duyuyorsunuz. Çünkü benim bu iPhone'un kamerası daha fazla ses aldığını söyleyebilirim. Bakın zıplamalardan gidiyoruz 130'da. Araç hiç sekmeden, gayet yoldan korkmadan konforlu bir şekilde dalgalana dalgalana gidiyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey bu arada. Performans hani böyle konforu vesaire yerinde olan bir araç. Bakın otoban atlamaları çok güzel ezip geçiyor. Bu arada gaza basmıyorum. Araba kendi 130 dedi bile şimdiden. Ha, performans olarak kesinlikle bir can sıkan bir araç olmadığını söyleyebilirim. Birazdan zaten paralı yolda başlayacak. Ufak bir bakarız gidişine. Gayet rahat yola oturuyor. Yandan rüzgarlardan bakın hiç etkilenmiyor araç. Rayda gider gibi gidiyor. Ta ki ne zaman etkilenir? Yani siz mesela meteoroloji uyarı verir örneğin. Rüzgar çok var der mesela o gün. Siz de o gün mesela 180-200 bu arabayı götürmeye çalışırsınız. Tabi belki rüzgardan etkilendiğini hissedersiniz. Bu arada klimamız da açık arkadaşlar. Klimamız buz gibi yaptı içerisinde. Ellerim buz gibi oldu, dondu. Kliması gayet kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Performans olarak gördüğünüz gibi gayet başarılı bir araç. Mesela şöyle bastım. 130, 140, 150. Bakın rüzgar sesi yeni yeni belirginleşmeye başladı. Yandan hiç rüzgarlardan etkilenmiyoruz şu an. Ayağımı koymama rağmen 150'nin çok üstüne çıktık şu an. Bakın rüzgar sesi 150'den sonra bariz belli. Onun harici bir sıkıntı olmadığını size söyleyebilirim. Bakın gerçekten güven veriyor. Otoban atlamalarından falan geçiyoruz ama araç gerçekten güven verdiğini söyleyebilirim. Yani performans anlamında araçta hiçbir sorun olmadığını söyleyebilirim. Bakın çok rahat bir şekilde rayda gider gibi gidebiliyor.
Ben artık yavaşlıyorum 120. Gördüğünüz gibi. Performans olarak yeterli. Yani 200'ü çok rahat böyle devirip gidebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın 130'da araçta hiç ses yok. Hiç rüzgar sesi bile yok. Yani şu yalıtım bence gayet yeterli. Şu araca geçelim. Bakın tekel. 130'dan sonra bakın rüzgar sesi başlıyor. Yol sesi rahatsız etmiyor kesinlikle. Ya konfor odaklı bir araç. Yani şoför de rahat, yandakiler de rahat. Gayet herkes mutlu bir şekilde seyahat edebiliyor bu aracın içerisinde. Bu arada şu an bir dakika boyunca susacağım arkadaşlar. Bir yalıtımı dinleyin. Arkasından ben Doblo ile Transporter'ın da bu videoya eklemeyi düşünüyorum yalıtım farkını. Siz bu aracın yalıtım farkını o zaman net bir şekilde anlayacaksınız. Ben şimdilik bir dakika susuyorum. Gördüğünüz gibi otoyol hız süratlerinde 120, şu an 110'a düşeyim. Bakın 110'la böyle. Gayet sessiz bir araç. Şimdi ben diğerlerini de ekleyeyim videoya, kısa birazcık ekleyeyim onları da. Bir 20 saniyelik 20 saniyelik Fiorino ekleyeyim, Doblo ekleyeyim. Bir de Transporter ekleyeyim 2006 model. Siz yalıtım farkına bakın. Dediğimi zaten çok net bir şekilde anlayacaksınız. Çeken telefon da aynı iPhone. Benzer yoldayız. Siz de kıyaslarsınız şimdi.
Evet arkadaşlar, izlediniz. Siz de yalıtım farkını fark etmişsinizdir. Yani araç gerçekten otomobille çok yakın bir yalıtıma ve sürüş konforuna sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu aracı günlük binmek için almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Parasının karşılığını fazlasıyla verebilen bir araç ve kullanıcısını üzmeyen bir araç. Gördüğünüz gibi yüksek sürate de uygun bir ticari. Gayet rahat bir şekilde yüksek sürat güvenip gidebiliyoruz. Gittik de zaten, gördünüz. Onun harici benim Berlingo ile ilgili bahsetmek istediklerim bu kadardı. Ben şurada kenara gireyim ve testimizi bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az böyle ayağımın ağırlığıyla oynuyorum. Ama gene de araç çok rahat akıp gidebiliyor. Yani kesinlikle araç çok rahat bir şekilde gidiyor. Yani 130, bu arada devir bantları da çok kısa. Şu an 123 ile gidiyorum. 2200 devirde. Yani 112 ile 2000 devirde. Gayet devir bantlarında başarılı olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, testimi ve otoban sürüş testimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. İzlediği için herkese tekrardan teşekkürler ve iyi günler.